Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda YouTube eğitim setimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bu videomuzda arkadaşlar YouTube kanalımızdaki videolara nasıl bulanıklaştırma yaparız bundan bahsedeceğiz. Videolarımızın belirli bir kısmını veya yüz bulanıklaştırmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öncelikle şunu bir alt alalım. YouTube'u açalım. Buradan kısa yol eklemiştik. YouTube'u açtıktan sonra sağda hesabımızın bulunduğu kısma tıklayalım. Buradan YouTube Studio'ya gidelim. Ardından videolarımızın olduğu kısma gidelim. Daha sonra arkadaşlar burada hangi videoyu videonun içine bulanıklaştıracaksak ona şu kalem işaretine tıklayalım. Ardından şurada düzenleyici var arkadaşlar. Buna tıklayın. Şimdi buradan sonra yapmamız gereken şu kısma tıklamak. Videonun belirli bir kısımlarını bulanıklaştır diye bir seçenek var. Buraya tıkladığınızda karşımıza iki seçenek çıkıyor. Biri yüz bulanıklaştırma, öbürü de özel bulanıklaştırma. Eğer biz bir yüz bulanıklaştıracaksak YouTube videoda otomatik olarak bunu bulacaktır. Buna tıkladığınızda, şimdi benim bu videomda herhangi bir yüz olmadığı için burada bir yüz resmi çıkmadı. Ancak sizde bir yüz varsa burada yüz resimleri sıralanacak. Siz bu yüz resimlerini seçerek onları bulanıklaştırabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Diyelim ki yüz bulanıklaştırmaya tıkladınız ancak burada bir yüz çıkmadı. Hatta halbuki sizin videonuzda bir yüz varsa ancak yine de çıkmadıysa yine aynı kısma dokunup özel bulanıklaştırma var. Buraya tıklayın arkadaşlar. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda burada bulanıklaştırmanın başladığı süre, bittiği süre var. Ardından burada şekli var. İsterseniz dikdörtgen, isterseniz oval. İster şöyle görebilirsiniz. Şurada videonuzda da zaten görünür. Şimdi daha sonra arkadaşlar şuradan oynata bastığınızda videonuzun bulanıklaştırılacağını yerine geldiğinizde şu sesi bir kısalım. Geldiğinizde şimdi mesela diyelim ki Siz şu kısmı bulanıklaştıracaksınız. Şurada takip edebilirsiniz hangi videonun hangi sürede oynatıldığını. Mesela şöyle bir dikdörtgen yapalım hatta. Şurayı bulanıklaştırmak istedik. Böyle küçültüp büyütebilirsiniz. Mesela şu kısmı bulanıklaştıralım. Ardından arkadaşlar süre olarak mesela bizim bulanıklaştıracağımız alan yirmi üçüncü saniyede olsun. otuz sekizinci saniye kadar bulanıklaştırma burada dursun arkadaşlar. Evet, bu işlemi yaptık. Devam edelim. Video oynasın. Şurada, şurada bir timeline var. Bu timeline'dan arkadaşlar bulanıklaştırma ekleyebilirsiniz. Diyelim ki biz bu bulanıklaştırmayı ekledik. Mesela şuradaki şu, şurayı da bulanıklaştırmak istiyoruz. Hemen videoda bulanıklaştıracağımız yeri bu şekilde seçebiliriz. Evet. Yine buradan ayarları yapacağız. Bulanıklaştırma konumunu sabitle veya nesneyi takip et diyebilirsiniz. Bu yüzü bulanıklaştırma için önemli. Mesela nesneyi takip et dediğinizde, evet, mesela bizim bulanıklaştıracağımız alan diyelim ki birinci dakikanın otuzuncu saniyesinde bitti. Bu bulanıklaştırma birinci dakikanın otuzuncu saniyesinden kırk dört saniye kırk bir saniyesi arasındaki bulanıklaştırmayı sağlar arkadaşlar. Devam, mesela diyelim ki burada bir bulanıklaştıracağımız bir alan daha var. İsterseniz böyle kapatabilirsiniz. İsterseniz mesela farenizin ya da mouse'unuzun sol tuşuna basılı tutup çekersiniz. Burada bir bulanıklaştırma daha çıkar. Evet. Burada süreye, istediğiniz süreye gidebilirsiniz. Mesela şöyle bir bulanıklaştırma daha ekleyebilirsiniz. Devam edebilirsiniz. Evet, burada hangi zaman çizelgesi üzerinde olduğunu görebilirsiniz bulanıklaştırmanın. Evet. Kısacası böyle. Buradan silebilirsiniz. Bunları silebilirsiniz. Silebilirsiniz. Yeni bir bulanıklaştırma ekle-, eklemek için buraya artı ikonuna basabilirsiniz. Tüm değişiklikleri silmek için buna basarsınız. Yeni bir bulanıklaştırma eklemek için buna basarsınız. Buraya basarsınız. Ardından mesela şuraya gelirsiniz. Şöyle bir bulanıklaştırma eklersiniz. Ya bu konu hakkında anlatacak pek fazla bir şey yok zaten, bu konu hakkında anlatılacaklar bu kadar. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra kaydet butonuna basarsınız.
Videonuza işlenmesi bunun e, birkaç saati bulabilir. Birkaç saat sonra yaptığınız bu değişiklikler videonuzda görünür. Birkaç saatin öncesinde daha önce yüklemiş olduğunuz video görünür arkadaşlar. İşleme, işleme yani işleme videonun buna işlenmesi bittikten sonra artık videonuzun o kısmı tamamen bulanık bir hale gelir. Bu konu anlatı, hakkında anlatacaklarımız da zaten bu kadardır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.